Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Twerking like Miley.
Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Tembel Tenekeler kanalına hoş geldiniz. Ben Can ve bugün sizlerle Team Fortress iki oynayacağız. Ve yanımda Mustafa ve Atakan var. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Sonsuz Heyecan, namı diğer Mustafa.
Onda, önceki videoyu izleseler zaten bunu bilirlerdi Mustafa.
Olsun. Hayır, eğer, eğer başta söyleyeyim belki ilk defa izliyordur.
Mustafa karşı takımda, Atakan'la ben Atakan'la ben mavi takımdayız. Mustafa kırmızı takımda. Sniper.
Biz şu an ben Atakan'ı düelloya davet ettim ve atıyoruz biz Atakan.
Gerçekten mi?
Aha.
Beni de çağırsana.
Ana.
Ben seni davet edemiyorum. Ben şu an Atakan'la düello yapıyorum.
Abi sizde kaç tane sniper var lan?
İki. Bir ben bir bir adam.
Siz özel bir odaya mı gittiniz yoksa oyunda mısınız hala?
Ben ana...
Aha. Çok komik oldu.
Abi böyle böyle şey atılmaz ama.
Ka yay kullanma.
V S atılmaz.
Yayda ben kaçarım.
Anam. Çok garip bir şey oldu. Abi adam bulamadım hala.
Ama çünkü.
Anam.
Ya.
Çat. Bıçakçı Can. Hadi gelin sniper'cı Can.
Bir canım kaldı.
O sniper'cı gamer. Hadi gelin.
Atakan karşıya çıksana.
Hadi gelin sniper'cı gamer. Anam. Lag'a girdim. Abi. üç F P S nedir ya? Aa, bıçak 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 bıçak. Olmadı. on iki, on F P S, dokuz F P S, dokuz, sekiz, dokuz, dokuz, sekiz.
Atakan.
F P S çok kötü.
Mustafa sen neredesin?
Ben sniper olmayacağım ya.
Sen bu
Ben scout, ay sniper
Oğlum sniper yerine
musun?
oldum yine.
çıkmıyorsunuz ki.
Ben scout oldum.
He?
Sniper yerine çıkmıyorsunuz ki siz.
Mustafa benim elimde avcı var biliyorsun değil
Bura... Ana açılıyormuş.
Atakan.
mi? Efendim? Oo ya.
Ben sana vuruyorum öyle.
Beş canı kalmış abi.
Aa!
Adamın resmen beş canı kalmış ya.
Atakan sniper'a çıksana.
Zaten sniper'dayım. Ama sniper'ım yok.
Niye?
Oğlum nasıl yokum lan? Kör müsün?
Ça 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 ça.
Yoksun ben şu nişan alıyorum, yoksun şu an.
Bıçak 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 bıçak. Oh yeah. Ah be.
Abi buradayım.
Ben şimdi çık.
Bıçaklarken öldüm ya.
Ben niye ateş ettim de gel.
Evet.
Headshot check skills. Yeah.
Yeah.
Abi ben silahımı değiştireceğim.
Çalış kelefeli ya. Çarşı kelefeli.
Dın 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 dırın dırın.
Silahını aldım.
Hop abi. Bizde de sniper var. Aa! Atakan bu.
Atakan sana vurdum, geldi mi?
Efendim? Abi bana bir soldier hayvan gibi sıkıyor.
What?
Bana da.
yedi dakika.
Nasıl ölmedin lan? Ana. Nasıl ölmedin? Abi vurdu.
Çünkü o bir hacker. O bir hacker.
Atakan iki tane avcı oldu. Ka yirmi beş canım kaldı, ölmedim de. Abi bende çok lag var.
Vurdum vurdum.
Taba basıp internetime baksanıza lan, kırmızıda. Oğlum tek bizim internet kırmızıda lan.
Benim de internetim kırmızıda. Aynen lan.
Benimki de kırmızı da.
Üçüm. Çünkü üçümüz de Skype'dayız.
Aha.
Ve üçümüz de Türk'üz.
Biz eziyiz de o yüzden.
Üçümüz de Türk'üz o yüzden galiba yani. Türk Türkiye'nin internet çok kötü olduğu için. Aslında bizim internetimiz çok kötü.
Aa, hayır. Hayır ya pislik herif.
Yakında ben bin gigabayt fiber internet alacağım. Ay bin gigabayt diyorum.
Çok güzel.
Abi çok.
yüz, yüz gigabayt. bin gigabayt.
Oğlum başarım kazandım, avcıya çıktı ya.
Abi ya. Scout oynayamıyorum ben.
Aa, süper, çok mutluyum.
Ben Scout oynayamıyorum abi. Çok. çok.
Ben millete headshot çekip duruyorum. Atakan çıksana sniper'a.
Abi ben bir saattir Sky, ay, sniper yerinde scout olarak gidiyorum.
Hayır.
Bak şimdi hop görünmez oldu. Aa görünmez olmadı ha oğlum.
Lan oğlum.
Abi beni dışarı çıkar çıkmaz yirmi can bıraktınız. Bu ne?
Kanka, si, senin
Ben vurdum sana kanka bir kez.
kanka, sizin şeyde sizin şeyde bir tane altın silahlı bir demoman var.
Allah.
Ben biliyorum.
Gördün mü onu?
Hı hı.
Adam çok iyi lan.
Altın bomba attım.
Bir tane atıyor abi.
Çı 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 çı. Nerede adam?
Bak şu an şeyde bak. Ee, çatıda.
Ne?
Ay,
Abi senin şansını yiyeyim ya.
ölüyor ki. Abi silah.
Ben birine headshot verdim.
Ben heavy aldım. Heavy. Ne zaman bitecek bu oyun?
Bu oyunun süre limiti yok mu?
Hı.
Hayır.
Bak taba bas.
Mı?
Abi.
Atakan pardon sen miydin o?
Ne limiti oğlum? Su, üstte
Oğlum ben sana, ben sana bir halt diye, oğlum bak altta diyorum, altta.
altta ne? Altta ne yani?
Ya orta alt var ya.
Ne?
Oğlum göz orada.
Aynen.
Orta altta benim şu anda hiçbir şey yok.
Orta altta. Şu an şey var ya.
Oğlum ben tabdan bakıyorum.
Tapta değil.
Lan ne tatlı. Bir dinler misin?
Tamam gördüm gördüm.
Orta tapsız orta.
O limit dört ne? Limit dört.
İşte herhangi bir kırmızılar veya ma-, maviler şey dörde çıkarsa, yani dört kere geçirirse gidiyor. O var sizi.
Makine bana da çıksa lan çok süper bir şey.
Oğlum Mustafa galiba sizin şeyin yarısı, takımın yarısı şeyden ibaret.
Sniper mı?
Soldier'dan.
Abi oyuna hiç dikkat edemedim. Çok kötü oynadım ya.
Yo bir, iki, üç tane soldier var.
Abi çok kötü oynadım. Oyuna dikkat edemedim.
O şansına bak.
Ben bayrak kapmayı çok kötü oynuyorum. Ah! Vurma. Vurma abi.
Ben birini indirdim.
Oha.
Atakan sen neredesin ve ne yapıyorsun?
İyiyim kanka. Sen?
Ka seninle V S atmamız lazım bizim amacımız.
Ha?
Seninle V S atmamız lazım. Şu anki amaç o.
Ah! Çı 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 çı.
Bak kanka eğer iki, iki kişi kalırsa V S at.
Öldürdüm.
Gene mi? Abi medya gene aşağı aleti çıktı ya. Neyse eritirim. Bakalım, bakalım, bakalım.
Abi sonsuz heyecan. Ayıp Mustafa.
Aa, ben kesmedim sana.
Ben sen kestin bak sağ, sağ üstte. Sol üstte.
Pro Sniper ye.
Yeah. Yeah bitch.
Çık da gene keseyim seni.
Geliyorum. Kes beni.
<laughs> Gel keseyim seni.
Geldim. Geldim. Hadi kes.
Neredesin la? Beni bazukacı vurdu.
Aşağıya bak bebeğim.
Aşağıda mısın? Dur geliyorum bebeğim.
Ah öldüm.
E yok. Ölmüşsün mal.
Tam geliyordum böyle.
Sik vurmuş sen.
Siege, onun Siege.
Oh yeah. I Mustafa. Mustafa.
Ha?
I love Dead Ringer.
Hı?
Abi ya bu ne ya?
Dead Ringer'ı çok seviyorum.
O o
Mustafa bunun, bunun sesi duy.
Ratingde mi?
Onun Dead Ringer'ı bilmiyorum.
Montunu al ve helaya git ve sonsuz heyecan beni öldürdü.
Oğlum bilmiyor musun sen?
Oğlum bu makine bana çıkacak. Ben Ha, o ne?
Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim.
Oğlum kusur.
on dakikaya yaklaştı. on dakikaya açınca video geç yükleniyor. Bu videoluk da bu kadardı. Daha fazla Team Fortress iki istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve sonsuz heyecan beni öldürdü.
Oğlum bilmiyor musun sen?
Oğlum bu makine bana çıkacak. Ben Ha, o ne?
Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim.
Oğlum kusur.
on dakikaya yaklaştı. on dakikaya açınca video geç yükleniyor. Bu videoluk da bu kadardı. Daha fazla Team Fortress iki istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.